Mayıs 2009'da, daha sonra Ekspedisyon 21 komutanı olarak 6 aylık görevini tamamladı arkadaşlar. Uzayda 6 ay tamamladı. 1 Temmuz 2012'de de dünyaya döndü. Toplamda uzayda geçirdiği süre 204 gün. Ve bu Avrupa tarihinin en uzun uzay uçuşuna denk geliyor. Şimdi onu ismiyle çağıralım mı arkadaşlar? İsmi Andre. Hep beraber. Andre, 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 Andre. Evet, bir başka astronotumuz. 1986'da Üniversite Politeknik Madrid'den havacılık mühendisliği bölümünden mezun oldu. 1986'da GMV ve Avrupa 6 ay çalıştı. 92'de astronot adayı seçildi. Rusya'dan hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitim gördü. İlk uçuşu uzay mekiği görevi oldu. STS 95'te uzman olarak çalıştı. Bu süre boyunca Soyuz TMA gemisinde Uluslararası Uzay İstasyonu ziyaret etti. Uzayda toplam 18 gün geçirdi. Ve aslına bakarsanız İspanya'nın da eski bilim bakanı. Şimdi kendisini davet ediyoruz. Pedro, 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 Pedro. Alman fizikçi ve ESA astronotu başka bir astronotumuzu davet edeceğim. 1990'da Mir 92 görevi için eğitim gören Alman astronot ekibine seçildi. Soyuz 14 görevi için Klaus Dietrich Flight'in yedeğiydi. 1995 yılında ikinci Alman Mir görevi için eğitime başladı. 97'de Soyuz ile Mir Uzay İstasyonu'na uçtu ve uzayda 20 gün geçirdi. Biyomedikal malzeme alanında deneyler yaptı. Uluslararası Uzay İstasyonu hazırlık için operasyonel testler yaptı. Şu anda da Stuttgart Üniversitesi'nde uzay bilimleri profesörü olarak çalışıyor. İsmi Reinhold Ewald. Reinhold, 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 Reinhold.
Evet, şimdiye kadar biliyorsunuz çocuklar, özellikle Amerika'dan ve Avrupa'dan uçanların isimleri astronot, astro kelimesinden geliyor. Ama Rusya'dan uçanlarınki ne? Kozmonot. Evet, kozmos kelimesinden geliyor. Şimdi de bir kozmonotumuz geliyor. Rusya'nın Moskova şehrinde doğdu. Moskova Bauman Üniversitesi'nden 69 yılında uzay aracı kullanımı bölümünden doktora derecesine mezun oldu. 78'de kozmonot seçildi. İlk uzay uçuşunu 83'te yaptı. Kasım 83'e kadar süren Soyuz 9, T9 uçuş mühendisi olarak uçtu. İkinci uçuşu için Mir'de uzun süredir mürettebatlardan birisiyle değiştirildi. Toplamda kaç gün uzayda kalmış biliyor musunuz? 310 gün.
Ne?
Ve şu anda da kozmonotların şefi, 96 yılından beri de baş uçuş kontrol müdürü olarak görevini sürdürüyor. Kozmonot Alexander Alexandrov. Biraz zor söylemesi, o yüzden şöyle diyeceğiz. Kısaca biz Sasha diyoruz. Sasha, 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 Sasha. Ve Ksenia da bize çevirilerde yardımcı olacak. Onun da burada olmasını istedim. Biliyorum çok sorunuz var. Ama ben önden birkaç tane soru sorarak başlamak istiyorum onlara izin verirseniz. Sorularımdan şöyle yapacağım. Bazı soruları soracağım. Ondan sonra isteyen astronotumuzdan da cevaplanmasını isteyeceğim. So I will ask a couple of questions and I will give floors to you to say. I will help with the translation. Ksenia will help with the translation. First question. İlk sorum şu. Acaba onlara ne ilham verdi ve nasıl bu hayallerini yerine getirdiler? What inspired you to become an